Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizden gelenlerde çok istediğiniz Osmanlı devrini oynayacağız arkadaşlar. Ben oyuna girdim. Birinci bölümü incelemek amacıyla geçtim arkadaşlar ama birinci bölümü tekrar oynayacağız. Oyun çok hoşuma gitti. Güzel bir oyun. Burada vaziyet bölümü var. Teknolojiler bölümü yani. Teknolojiler bölümü var. Bayağı da bir teknolojisi var burada. Ordum bölümünde geliştirebiliyoruz. Burada mancınık var, kapatış var, top var, atlı asker var, okçu var. Geliştirme özellikleri bayağı fazlaymış arkadaşlar. Bunları incelemedim. Dükkan var, birebir ağ var. Savaş bölümüne geldik. İlk bölümü yine hep beraber oynayacağız arkadaşlar. İlk başta 200 altın veriyor. Tekrar oynarsanız 20 altın veriyormuş. Bura biraz daha eğitim bölümü gibi göç yolu. Göç yolunu hemen tekrar girelim ve hep birlikte oynayalım arkadaşlar. Burada hikayeyi anlatan bir yazı var. Hikaye var daha doğrusu. Adanmış bir yiğit var diyor. Bu bizi anlatıyor arkadaşlar. Bizim hikayemizi anlatıyor. Bunu geçtik. Hemen oyuna geldik. Burada eğitimleri de geçeceğiz şimdi. Nasıl, neler yapmamız gerektiğini bize gösteriyor. Nasıl seçiyoruz, nasıl ilerletiyoruz diye. Bunu tabii şu an geçemiyorum arkadaşlar. Bunu mecburen görmek zorundayız. Birinci bölümümüz bu şekilde geçecek. Birkaç tane bölüm yapacağız tabii ki. Tamam dedik, geçtik hemen. Şuradaki şu ne? Hepsini birden seçmemiz için de şurayı da yapabiliyoruz.
Emret reis. Söyle reis.
En alttaki ne? Şu ne? Şu en alttakini onu bilmiyorum. Şu hızlı koşturmamız var. Tamam, hepsini seçtik.
Tamam reis. Başım üstüne.
Yolu temizle diyor. Yukarıda bir tane pusula var. Pusulaya bastığımızda bunu geç. Şu pusulaya bir basayım, ne olacak?
Emredersin.
Pusulaya basamıyoruz.
Emredersin. Tamam reis. Tamam reis.
Hızlandırma var galiba. 1x. Neyse, devam edelim. Şöyle hepsini seçtim.
Söyle reis. Emredersin.
Yolu temizleyeceğiz.
Gafiller.
Seslendirmeler güzel yapmışlar. Burada her şeyi yok edebiliyoruz. Çadırları falan hepsini daha iyi yok edebiliyoruz. Biraz stratejiye giren bir oyun.
Başım üstüne.
Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi ne kadar zorlayacak.
Hücum!
Saldırın bakalım yiğitler. Şimdi tabii 4'e 1 savaşıyorlar. İlerleyen bölümlerde daha da zorlanacak. Öndeki kişi şu an hasar alıyor tabii ki.
Evet, bunu kazandık. 20 altın verdi. Hiç kaybımız olmadı. 4 kişiyi temizledik. Hemen ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde bir grup haydut çadırına saldırıyor. Kampını müdafaa et. Bu savaşta ordunu gruplar halinde yönlendirmeyi öğreneceksin diyor. Burası da biraz eğitim gibi gözüküyor. 300 altınlık bir ödülü varmış. Hemen bakalım şimdi. Versin bize eğitimi. Tamam, onu seçtim. Tamam, evet. Büyütebiliyormuşuz. Güzel. Güzelmiş. Tamam, anladık. Şöyle seçtim.
Gözünüzü dört açın.
Geç şuraya.
Emredersin.
İki çadırı da koru diyor. İkinci çadırımız şurada. Bunları seçtim.
Emret reis.
Siz şöyle geçin.
Derhal. Emredersin. Emret reis.
Siz şöyle gelin.
Emredersin.
Bakalım saldırı ne taraftan gelecek. İki tarafı da koruyacağız. Şöyle genişletebiliyoruz. Aynen, güzel. Dağılmayın. Toplu bir arada. Düşman saldırıyor. Düşmanı görelim. Yanlış tarafa gitmişiz. Bir saniye. Yavaş. Şunu seçtim. Şu ön tarafa gelin.
Biz hazırız. Emredersin.
Bitirin onu. Bitirin onu. Acımayın ona. Güzel. Geç öldü. Koruyun orayı. Tek tek geliyorlar şu anda. Güzel. Tek tek gelmeleri güzel. Biraz daha büyütebiliyor muyuz? Aynı. Tam net görüyorum şu anda. Çorba kazanı iyileştirir. Ne demek istedi? Çorba kazanı ne demek istedi? Geliyor bir tane daha. Güzel. Fazla ileri gitmeyin. Şöyle geri çekil.
Buyur beyim. Tamam reis.
Çadıra doğru geri çekil.
Gözünüzü dört açın. Başım üstüne.
Üstümüze gelsinler. Evet. Tek tek geliyorlar. Bakalım. İlk bölümler böyle kolay geçer ama bundan sonraları bence zor geçecek. Bir tane kayıp vermek üzereyim.
Tamam reis.
Şöyle yapacağız. Bir taneyi geri çekeceğim. Şunları seçtim.
Hazırız. Tamam.
Siz şöyle gelin. Sen de gel.
Emret reis. Derhal.
Sen dur, sen dur. Ölme sakın. Sakın ölme.
Söyle reis. Başım üstüne. Emredersin. Derhal. Neredeler?
Sen geri çekil.
Emredersin.
Evet. Bunu geri çektim kayıp vermemek için.
Tamam reis.
O burada da bir kişi, bir kaybımız var. Ama kazandık. Evet, bir kaybımız var arkadaşlar. 12 kişi öldürmüşüz. Altınımız da 720 oldu. İkinci bölümü de bu şekilde geçtik. Orada ölecek kişileri geri çekip kurtarabilirdim ama geç fark ettik. Bir tane öldü orada ya da yan tarafta öldü. Diğer tarafta öldü. Üçüncü bölüme geçelim. Kampına saldıran haydutlardan bir kısmı kaçıyor. Gitmelerine izin verme. Bu savaşta malzemelerini kullanmayı öğreneceksin. Bunda büyük ihtimalle teknolojileri bize öğretecek. Hemen gidelim. Kaçanları yakalayacağız. Hızlandırma. Evet, şunu basılı tutup bizimkilerin üstüne tutmamız lazım. Şöyle gördüğümüz gibi hızlandırdılar ve yakaladılar. Evet, evet. O kolaymış. Üçüncü görevde kolaymış. İki kişi bitirdik. Altınımızı aldık. Tamam dedik. Üçü de bitirdik. Gelelim dördüncü bölüme. Buralara hep eşkıyalar dadanmış. Yol boyunca ilerleyerek bölgedeki haydutları temizle diyor. Tamam dedik. Bu savaşta okçuya ihtiyacım vardır. Ordun sayfasından Tatar'ı edinmelisin. Tamam, orduma geldik. Tatar. Bize okçu lazımmış. Şunu alamıyor muyuz? Buna 5000 altın istiyor. Tatar'a 800 altın istiyormuş. Bunu mecbur harcayacağız şu anda. Tatar'ı aldık. Burada arkadaşlar siz daha önce oynamışsanız mesajlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Okçuyu mu güçlendireyim yoksa kılıççıları mı güçlendireyim yoksa atçıya mı gidelim diye yazın. Okçuları ben sevdiğim vuruş artı 7 diyor. Kılıççı artı 25. Dirayet 250, dirayet 150, Tatar seviyesi 1. Bunların da seviyesi 1. Az vuruyor ama tabii uzaktan ok atma özelliği olduğu için daha avantajlı olabilir. Öne birkaç tane kılıççı, arkaya da okçu koyabiliriz. Hemen savaşa gidelim. Bakalım Tatarları bir deneyelim. Yol boyunca temizle. 4. bölümdeyiz. Tamam, gidelim bakalım. Okçuları seçmek. Tamam, okçuları seçmeyi bana gösterecekmiş. Seçelim. Göster bana okçuları nasıl seç. Herkesi seçmek için buna, okçuları seçmek için buna. Okçuları seçtim.
Okçular hazır.
Yolu temizle. Direkt gideceğiz. Okçular arkada kalsın.
Kılıcım emrindedir.
Kılıççıları seçtim.
Başım üstüne.
Okçuları arkadan getireceğim.
Çekin yayları.
Okçular arkadan gelsin.
Başımla beraber.
Kılıççılara destek versin.
Yollar revan olalım.
Güzel.
Güzel. Koruyun. Bu çizgiyi koruyun. Bu çizgiyi koruyun. Devam. Şimdi hepsini seçmek için ona basacaktık.
Buyur beyim.
Bir tane kılıççım bayağı hasar aldı.
Beyimindir.
Ölmemesi lazım. Şöyle biraz genişletelim. Oyun hızını değiştirmek için gerek yok. Oyun hızı güzel.
Yola revan olalım. Başımla beraber.
Bismillah.
Okçuları yakın tutuyor. Tamam, standart tutuyorum şu anda.
Talimat.
Tam kılıççıların arkasında, yani ok mesafesindeler zaten.
Ya Allah!
Çizgiyi bozmayalım. Bir tane kayıp vermek üzereyim.
Biz hazırız.
Kılıççıları geri çektim. Bir tane kayıp verdim. Okçularla alacağım. Bunları okçularla alacağım abi. Okçuları seçtim.
Emre hazırım. Yola revan olalım.
Kılıççılar çünkü ölecek. Bunları okçularla alacağım.
Mazlumlar için.
Gelene kadar bitirin onu. Gelene kadar bitirin. Gel geri.
Tiz gidile. Tiz gidile.
Tamam, şimdi destek ver.
Emre kafi.
Şimdi destek ver. Güzel. Ölme sakın. Yapma be. Yapma oğlum. Hadi be. Bir kayıp, iki kayıp verdik. Son kişi kaldı.
Hücum.
Dur. Tamam, bu önce okçuları deneyeceğim.
Başımla beraber. Mazlumlar için.
Bakalım üstüme sal. O da okçuymuş zaten. Salla abi. Salla salla salla, dayanamaz. Sayımız yüksek. Evet. Bunu da geçtik. 3 kayıp verdik. Maalesef 3 kayıp verdik. Bu 3 kaybı geri alacağız mı? Parayla mı alırız? Onu bilmiyorum ama tamam dedik. Ve 5. bölümü. Burada ara görevler mi var? Şurada bir görev var. 1200 altın veriyor. Bu bölgedeki zararlı düşman yerleşimleri görmeye başladı. Civardaki haydut kamplarını temizlemen gerek diyor. 1200 altın. Harika. Şu ne? 1500 altın. Burayı şu an geçebilir miyim ben? Deneyeceğim. Bu savaşa girmen için vaziyet sayfasından davayı edinmelisin. Vaziyet sayfasına geçtik. Nerede dava? Şu mu? Deva. Dava değil. Deva. 950'ye alabiliyormuşuz bunu. Askerlerin iyileştirir. %40 iyileştirilmiş. Güzelmiş. Hemen alalım bunu. Aldık. Altınımız da bayağı bitmiş. Hemen savaşa geldik. Bakalım şunu geçebilecek miyim? 1200 altın çok iyi altın. Bir deneyelim. Düşman üslerini yık. Tamam. Biz neredeyiz? 2 kişi miyiz? Yoksa şunların hepsi benim adamım mı? Evet. Bunların hepsi benim adamım. Çevrede evet. İkişer kişi. Hepsinde ikişer kişi var. Burada bir okçu kulesi var. Hepsinde de birer okçu kulesi var. Şu bana doğru geliyor sanki. Aynen. Hepsini seç.
Emre zamanıdır.
Bir gelsin. Gelsin gelsin. Şunu al abi.
Ya hak.
Temizle, temizle, temizle. Temizle, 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 temizle. Güzel. Direkt okçu kulesine saldır. Direkt kuleye saldırıyorum. Direkt kule, direkt kule. Bitir, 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 bitir. Kule bize sıkıntı yaratır. Burada tabii ki şey vereceğiz, kayıp vereceğiz burada. Kılıççıları alın şimdi. Güzel. Bitirin şimdi. Çadır madır bırakmayın burada. Askerleri iyileştiriyorum. Güzel. 50 saniyede bir kullanabiliyormuşuz. Harika. Güzel. 50 saniyede bir kullanabiliyormuşuz. Temiz. Gelin bakalım şimdi yan taraf alacağız. Yan taraf alacağız. Hemen şöyle saldır. Aa, bize saldırıyorlar şu anda. Hemen kampa geri dönmemiz lazım. Şunları bitirelim. Bizim kampı patlatıyorlar. Görev başarısız olur mu acaba? Şunu öldürün. Şunu öldür. Bizim kampı bitirecek.
Bismillah! Derhal
Şuraya gel. Şurayı bitirelim çabuk çabuk. Bizim kampı yıktılar ya. Bizim kampı yeniden inşa edemiyor muyuz acaba? Onu bilmiyorum. Şöyle biraz cam bastım. Kılıççılara cam bastım. Güzel. Devam. Temizle, temizle, temizle. Üretim yapmasın orası. Şu taraf geliyor. Acilen oraya desteğe.
Emredersin. Gafiller!
Bayağı da canları var. Okçularımız seviyesi düşük olduğu için çok da işe yaramıyorlar. Önce şurayı alacağım. Orada üretim yapıp üzerimize geliyorlar. Bak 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 bak. Vurun. Acımayın. Şöyle bir cam basayım hepsine birden. Saldır. Kuleye. Şu tarafı bir kontrol edelim. Şöyle genişleteyim, her tarafı net göreyim.
Mazlumlar için.
Çadırı vur, çadırı vur. Şu tarafı kontrol edeyim üretim var mı diye. Şu an yok. Orayı da bitir gidelim.
Mazlumlar için.
Son yer kaldı. 1200 altını alıp
Yola devam olun.
altını harcamayacağım arkadaşlar. Sizin mesajlarınızı bekleyeceğim. Hangisini güçlendireyim? Kılıççıyı mı yoksa okçuyu mu güçlendireyim diye bekleyeceğim.
Zalimlere ölüm.
Evet, cam bastım. Cam bastım.
Zalimlere ölüm.
Güzel. Sadece kuleleri almak yetiyor galiba. Çünkü çadırları bitirmeden görev kabul ettik. Görev bitirdik ve bir kayıpla bitirdik arkadaşlar. 1220 altında buradan geldi. Güzel altın geldi. Yukarıdakini belki alamayabiliriz ama bunu bir sonraki videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Güzel oyun. Çok sevdim oyunu ben. Bunun serisine devam etmeyi düşünüyorum. Sadece görev bu kadar mı görev var onu bilmiyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız yazın. Oyun gerçekten zevkli. İlerleyen bölümlerde zorlanacağı kesin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.